Merhaba sevgili dostlar. Yeni paylaşımımızda Pegasus hissesini teknik olarak sizlerle birlikte incelemeye çalışacağım. Bu paylaşımımızın içerisinde neler var? Hızlıca onlardan size bahsedeceğim. Fiyat hareketlerinin indikatörler olmadan bize neler anlatmaya çalıştığını incelemeye çalışacağız. Akabinde incelediğimiz fiyat hareketleriyle ortaya çıkan bir formasyon var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Ardından temel indikatörlerimizden ortaya çıkan hareketlerde bizi destekleyebilecek veriler var mı? Bunları kontrol edeceğiz ve akabinde temel verilerden de minik bir destek alarak firmaya ait piyasa değeri ve defter değeri, tarihi istatistiki bilgilerini inceleyerekten analizimize son vermeye çalışacağız. Pegasus hakkında teknik bilgi ihtiyacı olan kişilerin bu videoyu izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum ve hızlıca videomuza geçiyoruz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Uo fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ke katos ekong talana werutayasi Za uo fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ke katos ekong talana werutayasi.
Evet dostlar, fiyat hareketlerini incelemeye başlayalım. Haftalık olarak grafiğimizi kontrol ettiğimizde fiyatın ne yaptığını işaretleyelim. Son tepemiz şuradan başladığımızda burada bir zirvemiz var. Akabinde oluşan bir dip yapısı ve sonra oluşan bir zirve. Bu zirveden sonra henüz gelen bir yeni zirvemiz oluşmamış. Buraya bir direnç bölgesi çizelim. Bir fraktal bölge yapalım. Bu bölgede satıcılar devreye girerek fiyatın aşağı doğru gitmesini sağlamış. Bu bölgede de geniş bir fitil alanımız var. Şöyle bu bölgede de esasında bir talep bölgesi olduğu gözlemlenmekte. Bu bant aralığında şu an fiyat hareketleri devam etmekte gözüküyor. Fakat burada benim dikkatimi çeken çok kıymetli bir veri var. O da izole tepe ve izole dip tekniği denilen bir teknik var arkadaşlar. Şuradaki gördüğümüz tepenin bir önceki mumunun altına izole tepe onay bölgesi olarak işaretliyoruz. Şurada işaretleyelim. Ne yapalım bunu? Mavi olarak yapalım. Birazcık daha kalın dikkatimizi çeksin. Şimdi bu mavi trendin iki mum içerisinde aşağı kesilmemesi gerekiyor. Burada dikkat ettiğimizde ilk mumda bir altına inen fiyat hareketi var, bir spike oluşumu var. Kapanış üzerinde gerçekleşmiş. Akabinde gelen fiyat mumunda da buradaki mumda da bir altına geçiş söz konusu. Buradaki yapıyı ihlal eden bir unsur var. Dikkat ederseniz önceki düzeltmelerde hiçbirisinde, yani şöyle dikkat edelim, hızlıca örnekler verelim. Burada bir tepemiz var. Bunun son dibi burası, bunun altına gelen bir hareket yok. Geçmişe gidelim. Burada bir kırmızı mum görüyoruz. bir iki düzeltme hareketi var. Ön, son zirvenin öncesindeki mumun dibinin altına gidiyorum. Burada bir kıran hareket yok. Mini trend içerisindeki düzeltme sonrasında yoluna devam etmiş. Logaritmik yapalım. Devam edelim. Şuraya dikkat edelim. Burada da biraz birkaç kırmızı mum var. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada da iki mum içerisinde son zirvenin altına gelen bir fitil vesaire hiçbir şey yok. Buraya gelelim. Burada da böyle bir hareket yok. Okey. Yani kaç tane örnek incelemiş olduk? bir, iki, üç, dört. dört farklı örnekte geçmişe baktığımızda iki mum, e, yani soldaki bir önceki mumunu zirvesinden sonra gelen iki mum aşağıya doğru kıramamış. Fakat güncel zirvemizde bu kırılım söz konusu. Bu sebeple bu hareket biraz beni tedirgin ediyor diyebilirim. En azından biraz fiyatta zayıflık olduğunun göstergesi diyelim ve biz analizimize devam edelim arkadaşlar. Buradaki oluşan zirvemizin haftalık baktıktan sonra günlük moda geçelim. Günlük modda ise aslında şurada bir market kırılımı var. Yani şöyle ifade edeyim ben size. Burada bir zirve, burada oluşan bir dip, burada oluşan bir yeni zirve, akabinde altında yeni tepeler yapmaya başlıyoruz. Fakat her market kırılımı veya her iç trendin kırılımı trendin değiştiği anlamına gelmez. O sebeple haftalıkta başladım. Haftalıktaki esasında bizim trendimizi şöyle tekrar bir bakalım. Trendimizin son dibimiz haftalık periyotta son dibimiz dört yüz yirmi bölgesi arkadaşlar. Bu dört yüz yirmi bölgesinin altına bir önceki haftada bir fitil atılmış, dört yüz on beş virgül yetmiş fiyatlarını görmüş gözüküyor piyasa. Burada da bir uyarı işareti var diyebiliriz. Yani bu bölgeler, bu bölgelerde artık fiyat dip mi yapıyor, bu bölgeleri kırıp aşağıya mı geçecek, yeni dipler yapacak mı sorusu bizim için çok kıymetli. Burada günlük moda geçtiğimizde dikkat ederseniz piyasanın yani yüzde on olarak yükselmiş olduğu o tepki gününde Pegasus'un da yüzde altı virgül yetmiş dokuzluk bir yükselişi gözüküyor. Ertesi gün yüzde dörtlük bu yükselişi geri almış gözüküyor arkadaşlar. Bu mumun altında gelebilecek kapanışlar, yani bizim oradaki E, tabiri caizse boyun tarzı oluşmuş olan yapı kıymetli bir bölge diyelim. Şöyle bir trend hattı atsak burada da bir e, yani omuz baş omuzu andıran bir formasyondan bahsetsek çok yanlış olmaz gibi gözüküyor. Yani buradaki bölüm kritik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki dört yüz yirmi olarak belirlediğimiz boyun bölgesinin kritik olduğunu belirterek bir örnek üzerinden ben size bunu daha iyi anlaşılmasını sağlayayım. Daha önceki günlerde karşılaştığımız bir grafik vardı, Unison grafiğinde. Dikkat ederseniz şurada buradaki yapı biraz daha omuz baş omuzu e, yani çizim olarak daha çok benziyor. Fakat dikkat ederseniz buradaki boyun bölgesini kırdı diye e, fiyat hemen aşağıya gitmemiş. Esasında buradaki yapılarda yukarı yeni bir ivme olacaksa ekseriyetle size hep söylüyorum bir tuzak olur arkadaşlar. Burada da böyle bir tuzak olmuş dikkat ederseniz. Şuradaki bir tepki bölgesi, burada bir pin bar oluşumu ardından gelen bir güçlü mum ve sonrasında hareketin devam ettiği anlaşılmakta. Bu örneği göstermemin sebebi şuradaki oluşmuş olan omuz baş omuz bir boyun bölgesindeki hareketler sonrasında minik kırılımların artık trend değişti, düşüşe geçiyoruz diye yüzde yüz emin konuşulmaması gerektiği için bir örnekti. Pegasus'ta da hemen güncel hareketimize geçelim. Buradaki oluşan yapıyı da bir boyun bölgesi olarak değerlendirdiğimizde artın altına oluşabilecek sarkmalardaki mum yapıları çok kıymetli arkadaşlar. Şöyle bir mumların geldiğini görürsek, şöyle yapalım. Şu şekilde birbiriyle e, birbirinden sonra gelen güçlü mumları görmek artık bu boyun bölgesindeki satıcıların şiddetini gösterir. Fiyatın aşağıya doğru gitme ivmesinin kuvvetli olduğunu gösterir. Fakat biraz önceki örneğimizde olduğu gibi buraya kadar gelen bir fitil sonrasında gün içerisinde oluşan bir tepki ardında şöyle bir örnek vermeye çalışalım. Böyle bir fitil bırakıp şöyle bir fitil bırakıp Ardından da yeşil mumların gelmesi durumunda, şöyle yutan yeşil mumların gelmesi durumunda yeni bir zirve oluşma ihtimalini kuvvetlendirir arkadaşlar. Burada esasında ona benzeyen bir örneğimiz var. Yani şurada bir tuzak bölgesi var. Altına sarkmış, ardından gelen çok güçlü olmayan bir mum, bir önceki mumun yutamayan bir mum. Orada bir cılız bir tepki, tekrardan o bölgeye geliş ve yüzde onluk yükseliş sonrası gün ve ardından yüzde dört civarında bir düşüş. Bu bölgeleri kritik bir şekilde takip ediyor olacağız. Evet değerli dostlar, fiyat hareketlerinin incelemesini tamamladıktan sonra indikatörlerden, hareketli ortalamalardan biraz destek alalım. Trendin yönünü basit bir şekilde anlamlandırmaya çalışalım. Daha önceki çalışmalarımızı şurada kapatalım. Şimdi ben buradaki hangi ortalamaları kullanıyorum? Kısaca ondan size bir bahsedeyim. Buradaki üstte görmüş olduğumuz mavi trend E M A dokuz, altındaki kırmızı E M A yirmi bir, yeşil olan hareketli ortalama M A elli, altındaki, e, gene böyle kırmızı renge benzeyen rengimizde iki yüz günlük hareketli ortalama. iki yüz günlük hareketli ortalamanın çok kıymetli olduğunu önceki videolarımızda size bahsetmiştim. elli günlük hareketli ortalamada keza öyle. Diğer üstteki ortalamalarımızda daha kısa vadeli trendin, e, takibini bize basitçe göstermeye yarayan faydalı araçlar olduğunu düşünüyorum. Fiyatımızı dikkat ederseniz burada en son bir iki bin yirmi iki Mart'ta iki yüz günlük ortalamasına şurada altta bir dökme ile başlayan yeni bir trend. Burada elli günlük ortalamanın üzerine atıyoruz ve elli günlük ortalama üzerinde iki yüz günlük ortalamadan uzaklaşarak yeni bir trend başlıyor. Burada fiyat hareketlerini de inceledik zaten, tekrar etmemize gerek yok. Oluşan düzeltme yapısıyla uzun bir süre sonrasında fiyatlarımız elli günlük ortalamanın altına sarkıyor ve artık konsolidasyon süreci başlamış oluyor. Arkadaşlar piyasada Dead Cross ve Golden Cross, daha önce bahsetmiş olduğum elli günlüğün iki yüz günlüğü alta kesmesi negatif bir işarettir. Henüz bu hissemizde böyle bir, e, durum söz konusu değil. Fakat önümüzdeki günlerde yaşanabilecek olumsuz senaryolarda, yani bu bölgede oluşabilecek fiyatın konsolide olması sonrasında aşağıya gelebilecek sert kırılımlar sonrasında elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağıya kesmesi durumunda piyasanın bir süre daha negatif gitme olasılığını kuvvetlendirebilir. Fakat henüz şu an iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına gelen bir fiyat hareketi yok. Dead Cross kesişimi yok.
Fakat ortalamaların altında oluşan bir fiyatlama söz konusu. Her şey pozitif değil. Fiyat nasıl? Fiyat hareketlerimizde biz neyi incelemiştik? Boyun bölgesindeyiz, kritik bölgelerdeyiz. Fiyat yönünü tayin etmeye çalışıyor. Hareketli ortalamalara da baktığımızda ortalamalar arasında sıkışan bir fiyat hareketi söz konusu. Karar alırken, işleme girerken veya işlemden çıkarken buradaki verileri de yakından takip etmenizi önemli tavsiye ederim diyorum. Ve temel verilerimizin incelemesine geçelim hızlıca arkadaşlar. Bunu kapatalım. Evet, buradan fiyatın deftere oranını seçiyoruz. Buradaki diğer göstergemizi kapatalım. Arkadaşlar piyasa bölü piyasa değeri bölü defter değeri verisi bizim için e, kıymetli verilerden bir tanesi. Hissenin ederinin ne kadarında, hangi bölgesinde olduğunu gösterir. Şöyle baktığımızda bu hisse senedi haftalığa geçtim. Öncelikle onu ifade edeyim. sıfır elli bölgelerine kadar düşmüş. Daha önce ifade etmiş olduğum gibi bir seviyesinin altındaki değerler hissenin ucuz, bir seviyesi ederinde, bir seviyenin üzerindeki veriler ise hissenin ederinden daha pahalı seviyeden işlem gördüğünü ifade eder. Tarihi olarak yani iki bin on dokuz yılından, hatta buradaki verilerimize baktığımızda bu hissenin iki bin on üç yılından itibaren burada verileri var. beş seviyesini görmüş. Ardından aşağı doğru sıfır kırk seviyelerine doğru bir geliş. Sanki bir formasyonu andıran bir şekilde bir ikili dip sıfır kırk beş seviyelerinde, ardından firmanın piyasa değeri defter değerine göre daha pahalanmaya gitmiş ve burada tekrar dört kırk seviyelerine oluşan bir zirve. Daha önceki zirvesi beş elli olarak gözüküyor burada istatistiki olarak. dört otuz seviyelerinde oluşan bir yapımız var. Aşağı doğru, yani fiyat, piyasadaki fiyat değerini defter değerini oranladığımızda firmanın şu anki ederi dört otuz dokuz zirvesinden daha aşağılara doğru geliyor ve daha ucuzlamaya başladığının bir işareti. Fakat tarihi dip seviyelerinde olmadığını da hatırlatmak isterim. Zaten bu seviyeler arkadaşlar her zaman karşılaşılabilecek seviyeler değildir. O seviyeleri gördüğünüzde ve piyasada da e, büyük bir firma olduğuna inandığınız firmalar için büyük yatırımcılar, yani nasıl diyelim, pusuda bekleyen yatırımcılar için bulunmaz fırsatlardan birkaç, bulunmaz bir fırsattır diyelim. Kısaca arkadaşlar, şöyle özetlememiz gerekirse biz piyasa değeri, defter değeri verisini de kontrol ettik. Çok ucuz seviyede değiliz, zirvesinde de değiliz. Orta bölgelerdeyiz ama bu firma daha ucuz seviyelerden de işlem görmüş diye ek bilgi olarak öğrenmiş olduk. Evet dostlar, Pegasus hisse teknik incelememizin de sonuna geldik. Videoyu her ne kadar kısa tutmaya gayret etsem de verilerin çok olması sebebiyle gene çok kısa bir video ortaya çıkmadı. Umarım sıkıcı bir video olmamıştır. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Videomuz hakkında düşüncelerimizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Önümüzdeki videolarda hangi konulardan bahsetmemi istersiniz sorusuna da yorumlar kısmından yanıt verirseniz onları da incelemeye gayret ederim. Önümüzdeki haftanın herkes için hayırlı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.